Arkadaşlar merhaba. Bugün Free Fire'e efsane bir silah geldi. TEKNO SCAR. Bu Scar'ı hepiniz biliyorsunuz zaten. Şöyle bir Scar'ımıza hemen bakalım. Şöyle giriş yapıyorum. Birincisi yeşil olan. Yeşil olan ne? Hasar 2, isabet 1. İkincisi olan hasar 1, atış oranı 2. Benim amacım bu silahı almak. Neden? Nihai dev çok güzel. Çünkü atış oranı 2 ve hasar 1 bence çok makul. Yani 1 de güzel ama tercih meselesi. Ben bunu tercih ediyorum. Diğer silahlara baktığımızda doldurma hızı 2 olan var. Atış oranı 1 olan var. Menzil 2 olan var. Hasar 1 olan var. İsabet 2 olan var vesaire. Tabii ki burada 1 ve 2 çıkarmak önemli. Burada ne istiyor? Elmas. Yani gerçekten bayağı bir elmas harcamak gerekiyor ama bakalım. Biraz zorlayacağız. Ne kadar zorlarız bilmiyorum ama Nihai deve baktığımız zaman nihai dev 5 tane evrim taşı, 3 tane şablon istiyor. Çok arkadaşlar, gerçekten çıkarması zor ama şans biraz da. Onun için hemen XM8'e bakacağız. XM8'de de bir deneyeceğiz XM8'de. XM8'ler de güzel çünkü. Şöyle baktığımız zaman XM8'e de kırmızısı en iyisi arkadaşlar. Ama kırmızısını çıkarmak çok zor. Eğer burada şansımız yaver giderse Tekno Scar'a belki de bunu alıp Tekno Scar'ı almayız. Ama bunlardan şansımız kötü giderse <clears throat> Tekno Scar'a bakacağız. Bakalım, tamamen şablona biraz da çıkmasına bağlı. Şuradan hemen dönüyorum ve ilk başta XM8'i bir deniyorum. İlk başta bir tekli deniyorum. Ya bir an şablon çıkacak dedim ya. Yani evrim taşı çıksa ne olur ya. Ya bak şuna ya. Yine tam geçti durdu bak. Tekrar deniyoruz. Ya silah kutusu veriyor. Verme be arkadaş ya. Ya şablon ver ya evrim taşı ver arkadaş. Harbiden makine bozulmuş diyeceğim yine. Kötü gitmeye başlıyoruz yine. Arkadaşlar böyle bir şansımızı denemek için hemen şuradan biraz bir totem olsun. Biraz şöyle bir hızlı hızlı geçelim. En azından şöyle bir şansımızı arttırmak bağımında şöyle değişik bir hareketler yapalım. Yoksa bu böyle olmayacak.
Ya bu kıyafeti alsam ne olur ki? Hemen asıl meseleye geri dönüyorum. Bir tane de beşli deniyorum. Hadi be. Bir tane güzel bir şey aldık. Bir tane evrim taşı daha aldık. Bu güzel oldu. Demek ki beşlide bir keramet var ama yine de bir deneyelim. Yani şablon çıkmazsa hiç denemeye gerek yok arkadaşlar. Habire pembe skar veriyor. Habire pembe skar kutusu veriyor. Ya ver bir tane evrim taşı daha ya. Bakalım. Artık şablon almasak da olur. Çünkü biz asıl meselemiz olan Scar'a döneriz. Artık buradan tamamen ümidimi kesmiş durumdayım çünkü. Şöyle bir bakalım. Abi ya parça veriyor habire ya. Hadi be, hadi be. Lan bir tane daha evrim taşı ver ya. İki tane kaldım bak, hadi be evrim taşı ver ya. Sadece bir tane evrim taşı çıkarabildik. Ya ne yapacağım ki? Ne yapacağım yani, ne yapacağım? Artık bu meseleden tamamen kopmuş durumdayım. Benim şu anda aklımda Scar var kesinlikle. Habire parça veriyor. Ne alabiliriz ki burada? Yok yani, yok. Burada ne alabiliriz ki? Şöyle baktığımda yani bunu alsam ne olacak ki? Hasar bende zaten atış oranı 2 olan var. Yok abi yok. Bunda hiçbir şey olmaz. Kesinlikle hemen Scar'a dönüyorum. Burada gerçekten artık tamamen şansımın dönmesi lazım. Burada kesinlikle şansımın dönmesi lazım. Bakalım. Öncesinden hemen bir artık nasıl bir totem yapacağım bilmiyorum ama artık şuradan bir totem yapıp artık şuradan bir çevrilme yapayım bari. Elmaslı otomattan birkaç tane gidelim. Bayan kostümlerini pek ilgi alanım değil ama şöyle 5 tane de buradan gidelim. Tekrar bir gidelim. Tekrar bir gidelim. Yeter bu kadar. Çok da gitmenin manası yok diye düşünüyorum. Hemen asıl meseleye geri dönüyorum. Şimdi <laughs> bildiğimiz bütün dualar edelim. Hadi be arkadaş ya. Bak burada tamamen elmas harcıyoruz. Yani burada artık bir şeyin çıkması gerekiyor. Evet, ilk çevirmede çöp çıktı. Ya bir tane şablon ver. Hadi be. Allah. Arkadaşlar hadi geçmiş olsun.
Kesinlikle pek çıkacağı benzemiyor ama gene de deneyeceğiz tabii. Hadi bir tane daha, bir tane daha. Dur orada işte ya. Orada bir dur arkadaş. Pete geliyor. Ya Pet'i ne yapacağım ya? Dur işte orada. Abi ikidir bir tane gidip tam önünde duruyor ya. Lan üstünde dursana. Bak şuna ya. Hemen satın almaya gidiyorum arkadaşlar. Evet, satın almamızı yaptık ve şablonumuzu aldık. Şablonumuzu aldık ve evrim taşımızı da aldık. Geri dönüyoruz hemen. Asıl meselemize. Şimdi neye ihtiyacımız var? Allah'ım. 5 tane evrim taşım var. Kesinlikle bunu almam lazım artık. Bir tane sadece. Bir tane var ya. Olmaz ya. Şablon bir tane var sadece. Hemen tekrardan devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde. Şöyle bir tane üçlü basıyoruz. Beşli basıyoruz pardon. Hadi be, şablon çıksın. Çok güzel diyeceğim ama vallahi bir tane çıkarttım. Demek ki beşlide şans oluyor. Beşlide şans oluyor. Allah'ım. Allah'ım. Bir tane daha beşli çeviriyorum arkadaşlar. Beşli de oluyor. Vallahi alacağız nihai devi. TEKNO SCAR alacağız. Gibi mi? Hadi be. Hadi be. Hadi be. Bir tane daha. Çok güzel arkadaşlar. Bir tane daha aldık. Çok güzel. Vallahi heyecanlandım. Vallahi heyecanlandım. Tekno mu geliyor? Bakalım tekno mu geliyor? Evet arkadaşlar. Almayı başardık. Daha fazlasını denemenin manası yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Kesinlikle bu Scar daha güzel. Hemen değiştir diyorum. Allah'ım. <laughs> Vallahi çok şanslı gittim ha. Fazla da masraf yapmadan Scar'ımızı alıyoruz. Ve hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Allah size de nasip eder inşallah. Vallahi efsane bir Scar. Hızlıca kuşan diyorum. Ve şöyle dönüyorum. Hemen silahlara geleceğim. Allah'ım. Nerede bu TEKNO SCAR? Lobide göster diyorum. Hayır, bir istek atmayın. Hayır hayır, heyecandan lobide gösteremedik.
Evet.
Chegou a hora, solta o som.
Tekno Scar'ımızı aldık. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Evet, biraz heyecanlandım, biraz gerildim ama amacıma ulaştım. Çok istediğim bir silahtı. Gerçekten aldığım için çok mutluyum. Yeşilini zorlamadım. Dediğim gibi benim amacım bunu almaktı. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz.